Merhaba Burç TV takipçileri. Şimdi sizler için ikili fallardan kapattım. Bir niyette bulunabilirsiniz. İkisini farklı farklı niyetlerde tutup dinleyebilirsiniz ya da bir başkası için tutabilirsiniz. Böyle ikili bir fal var. Bir tanesi pembe, bir tanesi siyah fincan. İlk önce seçmiş olduğunuz fincanlara ben sırasıyla bakmak istiyorum. Dediğim gibi bir niyette bulunabilirsiniz. İstediğiniz bir şey için odaklanabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insan için de dinleyebilirsiniz. Tamamıyla neyi istiyorsanız onunla ilgili tutmuş olduğunuz falı da sırasıyla ben yorumlamak istiyorum. İlk önce bu pembe olan fincandan başlamak istiyorum. Bakalım bu fincanı seçen takipçilerin falında neler çıkmış. Birlikte bakalım. Şöyle size de göstermek istiyorum. İçini önce bir şöyle bir bakalım. Biraz böyle karışık, sanki bir şeyden böyle alelacele kaçar gibi bir haliniz var ya da bir yerlerden uzaklaşma isteğiniz olabilir. Böyle bir niyetiniz varsa bulunduğunuz ortamdan, bulunduğunuz yerden ayrılma fikri varsa bunu gerçekleştirebilirsiniz. Uzunca zamandır böyle sanki böyle kör düğüm olmuş bir mesele üzerinde konuşuyorsunuz. Üç kişi kafa kafaya vermişsiniz. Sanki bir konuda anlaşamıyorsunuz. Yani iki kişi evet derken sanki bir kişi hayır diyor. Bu da sizin oldukça canınızı sıkmış. Dediğim gibi siz iki kişi daha sonra kendi aranızda bir şeyleri böyle tartarak sanki bir karara, bir neticeye varacaksınız. Dediğim gibi uzunca zamandır böyle birikmiş birikmiş de böyle bir içinden çıkılmaz hal almış gibi. Ben size şunu söylemek istiyorum. Yani ummadığınız bir insanın belki de kötülüğüne maruz kaldınız. Böyle bir kötülük görmüşsünüz. Bunu üzerinizden atamıyorsunuz. O yüzden sevdiğiniz ve çevrenizde güven duyduğunuz insanlarla bu konuyu böyle uzun uzun konuşuyorsunuz. Bu insan sanki sizin yanınızdaymış gibi, dostmuş gibi, kötü gününüzde böyle size sırtını dayamanıza izin vermiş bir kişi. O yüzden belki de sizi çok yaralayan da, belki de bu böyle birçok şeyi karmaşasını yaratan da bu olay. Hani yabancı bir insan olsa belki de bu kadar üzülmeyecektiniz, kırılmayacaktınız. Ama bu insanın daha sonra kendine bir zararı dokunacak. Yani sanki böyle bir şeyleri hazmedememiş, bir şeyleri böyle içerliyor. Hani böyle bir kuyruk acısı var deriz ya, aynı onun gibi. En sonunda da kendine bir zarar verecek bu insan. Çünkü sizinle uğraşmayı hiç bırakmamış. Nereden, nasıl böyle canınızı acıtabilirim diye sanki hani işi gücü yok. Bütün her şeyi size odaklamış gibi. Ama merak etmeyin ve kendinizin canınızı da sıkmayın bununla ilgili. Kendinizi yormayın. Dediğim gibi iyi niyette olan insanların hep kalbine göre verecektir Allah. Ama kötü niyette ve düşmanca beslenen duyguların da kendilerine zarar getirdiklerini zaten hayatımızda hep görüyoruz ve yaşıyoruz. Şu anlamda aslında çok böyle aman aman büyük bir sıkıntınız yok ama dediğim gibi bu yaşamış olduğunuz olay sizin biraz canınızı sıkmış ve biraz böyle içinizi karartmış. Yeniliklere bir kez açık olun. Hani birçok şeyde böyle çok kapalısınız. Yani yeni bir iş, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar denildiği zaman böyle çok kapalı kalıyorsunuz. Yani yeniliklere pek sıcak bakmayan, açık olmayan bir kişisiniz ama belki de ani bir kararla farklı bir böyle dönüş yaparak, hani olmaz dediğiniz, istemediğiniz bir şeyi yaparak belki de hayatınızın renklendiğini göreceksiniz. Şunu söylemek istiyorum. Hiç merak etmeyin, şu anki kötü durumda olduğunuz kadar daha bir kötü durum söz konusu değil ve aslında bunun aksine daha da iyi ve güzel günler yaşayacaksınız. Bakalım tabağınızda neler var. Tabağınızda da dediğim gibi hani çok büyük böyle sizi zora sokacak, yoracak bir sıkıntı, problem gözükmüyor. Sadece kafanızın içindeki böyle sesleri susturamadığınız için böyle bir kaygılı, endişeli ruh haline sahip oluyorsunuz ara ara. Bunları düşünerek sanki kendinizi daha yorgun, daha böyle bitkin hissediyorsunuz. Bir konuda siz böyle bir işaret vereceksiniz. Sanki hani sizden gelecek bir işaret, bir haberi bekleyen bir insan var. Onunla birlikte vereceğiniz olan böyle bir işaretle birlikte bir harekete geçecek. Sanki siz ona evet şimdi tam zamanı diyerek böyle bir mesaj veriyorsunuz ve sizinle ilgili güzel olaylar olacak. Yani iki insanın burada bir yakınlaştığını görüyorum. Sanki sizi sevindirecek, mutlu edecek, hayatınıza neşe katacak bir kişi olabilir bu. Bir yakınlaşma var ve üzerlerinde de bir nasip kısmet var. Yani birbirini tamamlayan, böyle birbirinin eksik yanlarını tamamlayan iki insan, iki kişi birbirine çok iyi gelecek ve nasiple, kısmetle birlikte gelecek. Dediğim gibi siz tamamıyla böyle kötülükleri dışarıda bırakın. Kötü düşünceleri yine düşünmemeye çalışın. Önünüzde çünkü gerçekten çok güzel yaşayacağınız, en önemlisi de çok güzel bir birliktelik gözüküyor. Çok güzel bir beraberlik gözüküyor. Sanki hani uzunca zamandır böyle Ciddi bir ilişki düşünüp ya da başarılı olamamış ya da ikinci baharını yaşamak isteyen, dediğim gibi hayatında bir şeylerin eksik gittiğini hep hayıflanan bir insansanız, dediğim gibi doğru bir insan, belki de ikinci bir bahar sizin karşınıza çıkacak. Bundan sonra hani düzgün bir evlilik, düzgün bir beraberlik derken bu böyle bir insan hayatınıza birden renk katacak. Biraz akışı böyle değişecek. Hani bu karamsarlıklar, umutsuzluklar bir kere son bulacak. Maddi olarak da birkaç sıkıntı yaşamışsınız. Bunları kapatacaksınız. Yani bu bir borç olabilir, bir işte vereceğiniz bir para olabilir, kapatacağınız bir borç olabilir. Dediğim gibi bunu hallettikten sonra sanki bir üstünüzden ağırlığın, bir yükün kalktığını hissedeceksiniz. Kalbiniz ikiye bölünecek. Bundan sonra düşüneceğiniz ve almış olduğunuz kararları karşınızdaki insanla birlikte böyle masaya yatırıp işte detaylarını düşünüp ona göre hareket edeceksiniz. Yani siz bir eksik ve yarım olan şeyi tamamlayacaksınız hayatınızla ilgili. Bir kere kafanızın ne kadar böyle rahatladığını, böyle bazı hayatla ilgili, gelecekle ilgili soru işaretlerinin kapandığını göreceksiniz. Yani bence siz bundan sonra yine daha temkinli ama çok böyle fazla bir şeyleri didiklemeden, işte bazı şeyleri akışına bırakarak yaşarsanız bütün güzelliklerin ve düşündüğünüz böyle iyi şeylerin kafanızdaki hayal ettiğinizden de daha çok güzel, daha iyi olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi sıkıntılar, sorunlar, özellikle sizi bunaltan konular son buluyor. Siz bununla ilgili bir niyette bulunmuşsunuz. Belki küçük bir adak olabilir. Yani bir işiniz, istediğiniz bir şey olduktan sonra bir niyette bulunmuşsunuz ve bunu gerçekleştireceksiniz. Bu bir insanı sevindirmek olabilir, bir hayır işlemek olabilir. Küçük bir şey ama aslında sizin hayatınızda çok böyle büyük bir anlam yer etmiş. Yani istediğiniz bir şey olursa yapmadığınız zaman rahatsızlık hissediyorsunuz. Ve dediğim gibi istediğiniz bir şey oluyor, niyetinizi de gerçekleştireceksiniz ve böyle bir ışık sanki hani böyle maneviyatla ilgili sanki bir ışık sizin yolunuzu aydınlatacak, böyle hislerinizde bir şeyler tercüman olacak. İstediğiniz şeylerin daha daha böyle kat kat güzel bir şekilde gerçekleştiğini göreceksiniz. O an onun için Çok kendinizde yaşadığınız sıkıntılarla işte ya da kaybettiğiniz kişiler ya da bitmiş ilişkilerle ilgili çok fazla yormayın. En azından kapanan bir kapı var ama onun yerine de açılan birçok güzel kapılar olacak. Merak etmeyin. Bence bekleyin ve istediğiniz gibi böyle hislerinizle bütün iyi olan şeyleri düşünün. Emin olun onları kendinize çekeceksiniz. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ve sağlığınıza da şu sıralar biraz daha dikkat edin. Yani kendinize biraz zaman ayırın demek istiyorum sevgili takipçiler. Bakalım bu fincanı seçen takipçilerin falında neler çıkmış. Evet, size şöyle bir göstermek istiyorum içini. Evet, sizin falınızda da eksik olan bir şey var. Yani hayatınızda sanki her şeyi elde etmişsiniz. Maddiyat, işte dostluklar, arkadaşlıklar ama sanki hep bir konuda bir açlık hissediyorsunuz. Yani bu bir sevgi olabilir, yani yaşamadığınız duygular olabilir. Ama sanki bir insan sizi bir konuda böyle destekleyecek, yani bir şeye teşvik edecek. Çok çekimser, çok böyle içe kapanık bir insansınız. Yani o yüzden çok duygularınızı ifade edemiyorsunuz. İnsanlarla olan diyaloğunuzu böyle çok fazla güçlendiremiyorsunuz çekingen halinizden dolayı. Ama sizin hayatınızda büyük bir rol oynayan bir kişi sizi bir konuda bir şeylere teşvik edecek. Sanki böyle daha dışarı açık olacaksınız. Sosyal hayatınız daha çok böyle güzelleşecek, daha çoğalacak. Dostlarınızla zaman geçireceksiniz. Ve uzun zamandır sizi görmek isteyen ama bir türlü böyle aranızdaki o mesafeyi işte hiç kapatamamış, hep mesafe olarak kalmış iki insansınız. Bu kişiyle size konuşmak, görüşmek çok iyi gelecek. Aslında bu insan, yani çoğu kişiye kendinizi çok anlatamıyorsunuz. Yaşadığınız şeyleri böyle çok içeri atmışsınız. Yani çok içinizde yaşamışsınız. O yüzden bu kişinin sizinle olan konuşması aslında size bir nebze de olsun iyi gelecek. Böyle sanki yaralarınıza biraz merhem olacak gibi. Geçmişte çünkü çok büyük hatalar, böyle büyük pişmanlıklar yaşamışsınız. Aslında çok kimseyi de suçlamıyorsunuz. Hep sevdiğiniz kişiler tarafından bazı konularda uyarılmışsınız. İşte nasihatlerde bulunulmuş size ama sanki o yaşadığınız, içinde bulunduğunuz ve yaşadığınız olaylar sizin bazı şeylerde gözünüzü boyamış gibi.
O yüzden geçmişte yaşadığınız hatalar, sıkıntılar, sorun, problemleri aslında başkalarına mal etmiyorsunuz. Tamamıyla dediğim gibi bazı şeylerde gözünüz boyanmış. Sanki bir insan sizi hep böyle iyi taraflarını göstermiş, hayatınıza böyle girerek sanki birçok şeyi böyle alt üst etmiş gibi o konuda büyük bir pişmanlığınız var. Şu anda yalnız kalmaksa işte bu da sizin tercihiniz. Hani doğru insan olana kadar belki de bu şekilde yalnız kalmayı tercih edeceksiniz. Çünkü gerçekten bir insanın size çok büyük bir zararı dokunmuş. Birçok konuda da böyle sanki dışarıdan böyle kötü enerjilere maruz kalmışsınız. Hani o kadar çok böyle gözler çıkmış ki hani sanki bir yerde böyle patlıyor gibisiniz. Zaman zaman böyle huzursuzluk, işte baş ağrısı, gerginlik, böyle içinize kapanıp kimseyle diyalog kurmamak da bence bunlardan oluyor. Bunlardan kaynaklanıyor. Çünkü çok çabuk nazara, göze gelen bir kişiliğiniz var. Biraz böyle bazı şeyleri çok aşağıda, çok dipte yaşıyorsunuz. Ama şunu söylemek istiyorum. Çok içinizde kendinizi kapatmayın. Dostlarınızla, işte güvendiğiniz kişilerle iyiyi, kötüyü, üzüntünüzü ya da neşenizi paylaşmak sizi oldukça rahatlatacak. Sizin için zor olan şeyler aslında geride kalmış. Bir kere hayatınızdan bir insanı silerek yani ya da çıkararak şu andaki huzura böyle ermiş gibisiniz. Ve bundan sonra da kötü olan şeyler böyle konuşmasının bile, yani kötü olan şeylerin konuşmaktan bile kaçınacaksınız. Bir duanız var. Yani böyle hep ellerinizi açıp yalnız kaldığınız zaman dua eden, ibadet eden bir insansınız. Özellikle de içinizde böyle bir yara olmuş. Hani bir şeyi çok istersiniz, yapamazsınız. Hep bir engeller olur. Çok dua ettiğiniz, işte içinizde böyle bir yara olmuş, yapamadığınız bir şeyi gerçekleştirme fırsatı yakalayacaksınız ve gerçekten mutlu ve başarılı olacaksınız. Böyle sanki bir anda tam aşağıdayken tam yukarı çıkıyorsunuz. Yani sanki bir şey sizi böyle destekliyor. Arkanızda böyle bir güç hissedeceksiniz. Kendiniz bir anda böyle yukarıda göreceksiniz, yukarıda bulacaksınız. Yani geçmişi, sıkıntıları ve size çok zararı dokunmuş bir insanı hayatınızın tamamıyla dışına atıyorsunuz. Bakalım tabağınızda neler var.
Çok ağlayamayan, içinde böyle dediğim gibi birçok şeyi yaşayan insansınız ama artık bu size böyle bir noktadan sonra bir ağırlık veriyor. Yani bence ağlamak zayıflık değil, tamamen duygu. Yani sevinmek, üzülmek kadar ağlamak da insancıl bir duygu. Burada bakın bir nasipli, kısmetli işiniz var. Yani bir işten tam umudunuzu kestiğiniz anda bir istediğiniz bir iş var, ona odaklanmaya çalışmışsınız ama yaşadığınız sorunlar bir türlü bu işe kendinize odaklanmanıza, kendinizi vermenize engel olmuş gibi. Bu böyle hani engeller şu an ortadan kalkıyor ve nasipli, kısmetli yapmak istediğiniz bir işe siz el atacaksınız. Aslında gerçekten şansı böyle yüksek, nasibi, kısmeti bol olan bir insansınız ama dediğim gibi bazı şanssızlıklar ya da işte talihsizlikler sizin yakanızda bırakmamış. O yüzden şimdi de birçok konuya böyle çok temkinle yaklaşıyorsunuz. Ama bence eski gücünüzü toplayın, eski enerjinizi böyle kendinizi motive edin. İşte size iyi gelen şeyleri yapmaya çalışın. Hani biraz böyle kendinizi rahatlatmaya çalışın ki kafanız aydınlık olsun. Ve hani bu iş gerçekten sizin elinizden kaçmayacak. Büyük bir nasip, bir balık yakalıyorsunuz. Hani insan der ya kendi nasibini kendi yaratıyor diye. Aynı onun gibi olacak ve size koşar adım, böyle yakınınızda bir insan size koşar adım bir güzel haberle, sanki bütün böyle döngünüzü değiştirecek güzel, iyi bir haberle size geliyor. Çok sevineceksiniz. Böyle içiniz içinize sığmıyor. Heyecanlanacaksınız. Aynı zamanda da çok sevineceksiniz. Küs olduğunuz ya da size karşı böyle bir kırgınlık yaşatmış bir kişi var. Bu kişiyle aranızdaki böyle sorunları belki giderebilme şansı yakalayacaksınız. Çünkü affetmediğiniz ya da küs olduğunuz insanların böyle duyguları sizin de düşüncelerinizle beraber size ağır gelmeye başlamış. O yüzden küs olduğunuz, kırgın olduğunuz bir insan varsa bu insanla aranızdaki böyle sorunları düzeltmeye bence bir adım atacaksınız. O kişi de zaten hemen sizin böyle sizden gelecek bir ışığa bakıyor. Dediğim gibi içinizde ne kadar kötü şeyler, işte geçmişle ilgili yaşadığınız şeyleri biriktirdiğiniz zaman size aslında kötü geliyor. Hayatınızı böyle çok artılar katmıyor, eksiler katıyor. Yani sizi düşürüyor motive olarak, sizin enerjinizi alıyor. O yüzden de dediğim gibi Kendinizi güçlü, mutlu ve iyi hissetmek adına affetmeniz gereken şeylere, insanları affedin ya da biraz böyle hoşgörülü olmaya biraz açık olun derim size. Ve siz iki insanla bir insanın arasına iki insan var. Siz de dışarıdan bir kişi olarak bu iki insanın sanki arasını yapmaya, yani aralarını böyle bulmaya, tatlılığa bağlamaya çalışacaksınız. Emin olun bu yapmış olduğunuz iyiliğin de karşılığını kat be kat göreceksiniz. Bir konuda gerçekten maddi ya da manevi ama çok güçlendiğinizi hissedeceksiniz. Dediğim gibi bir insanın hayatına belki eliniz değecek. Birçok kişinin yapamadığı şeyi işte bu iki insanın arasını böyle yaparak, birbirlerine yaklaştırarak, ortadaki sorunları çözerek böyle vesile olacaksınız ve onlardan almış olduğunuz duayla gerçekten maddi ve manevi çok güçlü olacaksınız. Her şeyden önce iyi ve güzel olan birçok şeyi ard arda yaşayacaksınız. Bu da sizi zaten motive edecek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın sevgili dinleyiciler.